Ne diyordum? Ha, onu sürmüştüm. Gayet iyiydi. Evin duvarları o kadar ince ki aşağı katta biri böğürüyor oh, oh, oh diye. Benim sesim de ona böyle şey gidiyordur. Ses kalitesine ne deniyor? HD 1080p. Bilmiyorum, neyse ya. Öyle işte, neyse benim bu iyice kırmızımsı mı? Yo, kamerada kırmızımsı. Bu gloss aslında. Şşş, efekt. Yüzümde efekt yok. Niye bu sefer olmadı be? Ha, şöyle yatayda alıyor. Of, dudağım şöyle dursa var ya. Yaptırsam mı? <laughs> Param yok ki. Neyse, bu böyle mora dönüyor. Yani şu an orada göründüğü gibi. Aha böyle. Bir dakika. Orada grimsi mi duruyor? Hiç görünmüyor. Neyse, ben bunu çok seviyorum. Bu inanılmaz. Yani inanılmaz değil. Bence çok az yakıyor ama kime versem diyor ki bu ne? Dayanılmıyor. Arkadaşlar, siz acı yemek falan yemiyor musunuz ya? Prenses falan mısınız? Ya what the fuck? Mesela bunu Sümeyye'ye verdim. Çok yakıyor dedi. That's the point. Amacı o zaten, yakmak. Büyütecek dudağını ama yakmıyor bence. Keşke böyle durduramasam. Ama ben bilmiyorum, ben bu çok acı bir biber, kimse yiyemiyor falan dedikleri hava atıyorum. Bir biberi falan öyle biberi yiyorum ben yani ve şöyle bu mu bu mu bu hiçbir şey. <laughs>